Dağıtımcılarla toplantıyı bir saat sonra yapacağım. Adamları tek tek arayıp haber ver.
Yer belli oldu mu abi?
Avcılardaki Halil'in deposu.
Tamam abi. Alo.
Yer belli oldu mu?
Avcılardaki Halil'in deposu bir saat sonra.
Abicim bir saat sonra avcılardaki Halil'in deposunda buluşacaklarmış.
Eyvallah, hadi hazırlanalım.
Tamam ama bak baştan söylüyorum ha. Kanas benim, Ertan'ı ben paketleyeceğim, kusura bakmayın.
Hop yavaş. Ertan'ı öldürme zevkini hiç kimseye bırakmam.
Allah Allah.
Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ertan yok mu?
Birazdan gelecek.
Konuşacağım, alınacak bu tedbirler nelerdir?
Bekleyin, gelince kendisi anlatacak.
Hadi şu Ertan gelse de şamata başlasa artık.
Sabreden derviş muradına erermiş dadayla. Sabır, sabır.
Efendim Ertan Bey. Evet, hepsi burada. Tamam. Ertan Bey gelmiş.
Hazır olun beyler. Ertan buradan sağ çıkmayacak.
Ertan nerede peki?
Burada.
Selam beyler. Çok beklettim mi?
Allah kahretsin. Şerefsiz.
Abicim salaklığımıza doymayalım ya.
Biliyorum size de sürpriz oldu ama malum bu aralar çok dikkatli olmamız gereken zamanlar. Başımıza bela olan kımıl zararlarını biliyorsunuz zaten. İnsan şekline girmiş bu hayvancıklar maalesef birkaç depomuzu yok etti. Bu adamların nereden bilgi aldığını bulmadan anlaşılan sorunu çözemeyeceğiz. Ve bence bu bilgi bizden sızıyor.
Aramızda muhbir mi var diyorsun yani?
Evet öyle diyorum. Onun için Serhatları bulana kadar bazı önlemler almaya karar verdim. O size dağıtılan telefonlarla haberleşeceğiz bundan sonra sadece. Tamam. O telefonu sürekli üzerinizde taşıyacaksınız. İçinde de zaten bir yazılım yüklü. Telefonu kapatsanız bile ben sizin nerede olduğunuzu bileceğim.
Aynı zamanda dinleyeceksin de herhalde. Yanlış mıyım?
Evet öyle. Aynen öyle. Ne oldu? Rahatsız mı oldun bu durumdan?
Hepimizi muhbir yerine koyman hiç hoşuma gitmedi Ertan. Son haftalarda çok değiştin sen zaten. Uyuşturucuyu indireceğimiz zamanı hep son anda söylüyorsun. Ayarlamaları yapmak zor oluyor tabii.
Ayrıca bizi bu telefonla izleme olayı çok saçma. Başka bir telefon kullanmayacağımızı nereden bileceksin?
Ulan bilemeyeceğim tabii. Nereden bileyim? Ama ben bu telefonları size vererek zaten sorumluluğu da size vermiş oluyorum. Bundan sonra tek bir depo basılsın, muhbir kim falan diye düşünmeyeceğim. Sıra gözetmeden hepinizi geberteceğim ulan. Duydunuz mu beni? Hepinizi geberteceğim.
Serhat, hadi dalalım artık, daha ne bekliyoruz ya?
Ya abicim saçmalamayın ya. Bir sürü işimize yarayan şey öğrendik.
Biz öğreneceğimizi öğrendik.
Ne oluyor lan?
Hay elimin ayarına. Beyler, kaptanı öldürmeyin. Bacağından vurun.
Beyler kaptan kaçıyor.
Nasıl oluyor lan bu? Ha? Nasıl oluyor? Serhatlar ne vakit haber aldı da geldi oraya?
Abi dediğin gibi bir muhbir var aramızda. Hatta ben şu kaptandan şüpheleniyorum.
Kaptandan mı?
Evet abi. Çatışma sırasında ben canımı zor kurtarırken Serhatlar ona ateş bile etmedi. Elini kolunu sallayarak kaçtı.
Sen emin misin buna?
Ben gördüğümü söylüyorum abi.
Vallahi şüphelenmekte haklı olabilirsin. Bugün bayağı muhalefet yaptı bana. Ayrıca Topçuoğlu'yla Serhat'ın bastığı son depoyu onun kardeşinden kiralamıştık biliyorsun.
Peki şimdi ne yapacağız abi?
Vallahi bu kaptan salağı gerçekten muhbirse eğer zaten şüphelenmeyelim diye bize geri dönecektir. O zaman bir güzel okşar öttürürüz. Muhbirse ne âlâ. Ama yok eğer değilse ben bu saatten sonra muhbir kim diye aramam Gökhan. Bütün adamlarımın kafasına tek tek sıkarım. Buna sen de dahilsin.